İsmim Şeyhmus Taş, Kardeşler Ticaret bünyesinde 20 yıla yakındır esnaflık yapıyorum. Diyarbakır Toptancılar sitesinde firmadaki pozisyonum genel müdürlük pozisyonundayım. Züccaciye sektöründe bölgeye hitap ediyoruz. Firmamız Kardeşler Ticaret olarak ticari hayatına devam etmektedir. Kardeşler Ticaret züccaciye sektöründe faaliyetinde bulunmaktayız. Bu işi devam etmekteyiz. Doğu ve Güneydoğu illerine kadar dağıtım ve sevkiyatlarımız var. Züccaciye üzerinde temizlik, plastik halkımıza hizmet sunmaktayız. Bizim sektörümüz fazla bir şekilde enflasyon ya da dolardan dolayı etkilenmeyen bir ticaretimiz vardı. Doların sürekli değişmesinden dolayı bizim satmış olduğumuz ürünler de bunda etkileniyor. Çünkü genelde plastik malzemelerini sattığımızdan dolayı doların sürekli yükselmesinden dolayı fiyatlara yansıyor. Ayrıca hem bizim ham maddenin dolara endeksli olması artı zamlarla birlikte iki tarafta bu konuda mağdur oluyoruz. Fiyatların yükselmesinden dolayı bizim sektör gittikçe yani küçülmeye doğru gidiyor. Pandemiyle birlikte bazı alışkanlıklar değişti. Bununla birlikte de bazı iş sektörlerinde değişiklikler arz etti. Bizde de arz etti tabii ki. Bununla birlikte bazı ürünleri bulamayacak duruma geldik. Bazen bollaşırken bazen de yok denilecek seviyede. Tabii ki yok denilecek seviyeye ulaştığı zaman ister istemez bunun fiyata yansıması ve fiyatların gerçekten yükselmesinden dolayı halkımız yani mağdur duruma düşmüştür. Bu konuda iktidarın bu konuya eğilim göstermesi, bu konu üzerinde durması ve bu konunun bir an önce çözülmesi için gayretlerde, çalışmalarda bulunmalarını temenni ediyoruz.